Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Android cihazlarda root kontrolü nasıl yapılır onu anlatacağım. Hemen kısa şekilde videoda anlatacağım. Root kontrolü nasıl yapılır hemen öğreneceğiz. Öncelikle cihazımızı açıyoruz. Açtıktan sonra ayarlarına giriyoruz. Ayarlarda her cihazın değişiktir tabii ki. Ben Samsung için, elimde Samsung olduğu için Samsung'dan bahsedeceğim. Telefon hakkında giriyoruz. Yazılım bilgileri giriyoruz. Yapım numarası yazan yere hızlı hızlı 7 kere tıklıyoruz. Aşağıda geliştirici olduğunuz yazar. Xiaomi veyahut da Oppo ya da diğer Android cihazlarda da yapım numarası, derleme numarası diye geçer. Buraya basarak 7 kere geliştirici olup ardından geliştirici seçeneklerine girmemiz gerekiyor. Geliştirici seçeneklerine girdikten sonra burada USB hata ayıklama, gördüğünüz gibi ben daha önceden açmıştım. USB hata ayıklamasını açıyoruz ve kablomuzun bir ucu bilgisayarda, bir ucunu da telefonumuza takıyoruz. Burada daha önceden yetki verilmediği için şimdi yetki vereceğiz. Tamam diyeceğiz. Burada ekran açık olması gerekiyor cihazınızın. İzin vermeniz gerekiyor. Bazen izin gelmeyebilir arkadaşlar. Burası önemli. USB hata ayıklamayı kapatıp tekrar açın. Burada bir nokta daha var, püf noktası. Onu da göstereceğim size. Bazen yetki gelmeyebilir. Burada görüyorsunuz USB hata ayıklama yetkilerini kaldır diyoruz. Buraya tıklayıp tamam diyoruz. USB hata ayıklamayı kapatıp açıyoruz. Tamam deyip izin veriyoruz. Şimdi cihazımızı bilgisayara bağladık. Bilgisayara bağladıktan sonra gerekli driverların kurulu olması gerekiyor. Arkadaşlar eğer burada cihazınızı Android olarak görmüyorsak cihazımızla bilgisayar arasında iletişim yoktur. O yüzden girdiğimiz kodlar geçerli olmaz. Yani root var mı yok mu öğrenemeyiz. Eğer ki burada driver sorunuyla uğraşmak istemiyorsanız hemen buradan Chimera Tool yazıyoruz. Chimera Tool tıklıyoruz. Buradan download'dan indirip burada Chimera Tool'u indiriyoruz ve full kuruyoruz. Full kuruyoruz. Driver sorunu kalkacaktır ortadan. İkinci olarak da GSM Turkey sitesinden minimal ADB'yi indirmeniz gerekiyor. Download kısmına tıklıyoruz. Burada kullanıcı adımız GSM Turkey. Şifremizi de tekrardan yazıyorum. Videonun altına da bırakacağım. GSM 123.
Shift basıp klavyedeki 6 tuşuna, yani V tuşuna iki kere basıyoruz ve oturum açın diyoruz. Ardından Remote'ye tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi ben daha önce indirip kurmuştum. Minimal ADB Fastboot. Bunu tıklayıp indiriyoruz. Kurarken de arkadaşlar masa üstünde simge göster diye bir işaret çıkar. O tiki işaretleyin. Masa üstüne minimal ADB gelir. Ben buraya aldım görev çubuğuna. Şimdi buna tıklıyoruz. Böyle bir siyah ekran açılacak karşınıza. Şimdi cihazın ekranını açıyorum. Kilidini de açıyorum. Cihazımı da bakıyorum. Buradan root kontrolünü yapacağız şimdi arkadaşlar. Bakın adb shell yazıp enter diyoruz. Kodu yanlış yazdım. Adb shell diyoruz. Telefonun ekranında gördüğünüz gibi izin istememizi söyledi. Bu tik koyup izin veriyoruz. Şimdi tekrardan deneyeceğim. Direkt izni geçti gördüğünüz gibi. Eğer izin vermezseniz bu şekilde hata çıkar. Ardından su yazıyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. Tire yapıyoruz. V tuşuna basıp enter diyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımız rootlu ve Magisk root, yani Magisk root var cihazda. Root'u da buradan kontrol etmiş oluyoruz. Bu cihazımız rootlu. Zaten Magisk Manager'da menüde var arkadaşlar. Gene Magisk Manager içinden de root kontrolü yapabilirsiniz. Eğer cihazınızda yüklüyse. Bazı cihazlarda otomatik root vardır. Magisk APK yoktur. Ama burada bu şekilde kesin olarak root olup olmadığını görürsünüz. Buradan da Magisk'in şuradan ayarlarına giriyoruz. Ayarlarda en altta otomatik yanıt izin ver butonu, yani şu burası aktifse cihazımızda root vardır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek verdiğiniz sürece bu şekilde videolar atmaya devam edeceğim. İyi günler.